Geldi mi artık bu?
Kızım!
Baba?
Kızım! Oh şükürler olsun. Ya.
Baba?
Yıldız!
Baba!
Yıldız! Kızım!
Baba ben her gün limana gittim biliyor musun baba?
Oh! Oh kızım! Kızım hemen hazırlamanız lazım. Çıkmamız gerekiyor. Azize ben geldim! Anam! Anam gitmemiz lazım anam. Hemen hazırlanman lazım. Kızım! Kızım beni öldürmeye kalktılar. Sizin de peşinize düşeceklerdir. Üç beş bir şey alın derhal gideceğiz buradan. Ananız nerede? Nerede Azize?
Bu kadar kolay mı sanıyorsun? Aylar sonra geleceksin. Biz ne haldeyiz sormadan etmeden.
Hilal münakaşa edecek vakit yok. Ananız nerede kızım?
Baba annem öldü. İşittin mi? Sen ölmedin ama annem öldü. Vatanı için öldü benim annem. Babaannem de o günden beri böyle konuşamıyor.
O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. Pencereden baka baka ah yarim ela gözler süzüldü.
Azize. Azize.
Pencereden baka baka ah yarim ela gözler süzüldü.
Azize.
Sizler çıkın. General Cevdet, daha iyi misiniz? Anlaşılan Türkler Simirni'ye ayak bastığınız an sizi öldürmek istedi. Arabanın sürücüsünü bertaraf edip yerine geçmişler. Hemen soruşturma emrini verdim. Saldırıdan kurtulunca karargaha gelmeniz daha isabetli olurdu. Neden evinize gittiniz?
Aile.
Anlıyorum. Aileniz emniyette, merak etmeyin. Onların güvenliği için her türlü tedbiri aldık. Ancak artık sizin de o evde kalmanız doğru olmaz.
Sizi daha güvenli bir yere götüreceğiz. Hemşire! Ben dışarıda olacağım. General Cevdet kendini iyi hissedince getirin.
Tabii. Kumandan.
Sizler General Cevdet'in kızlarısınız. Öyle değil mi? Tanışma fırsatımız olmamıştı.
Siz?
Yunan orduları başkumandanı Filipos.
İsminizi İzmir sokaklarında duymuştum.
Güzel. Sevindim. Bir başkumandanın şöhreti kendinden önce dolaşmalı.
Babam iyi mi kumandan?
Gayet iyi. Biraz dinlendikten sonra aramıza katılacak.
Aman vakit kaybetmesin zaten.
Sen Hilal olmalısın. Asi olan. Sen de Yıldız. Söylendiği kadar güzelmişsin. Veronika'nın oğlu bahsetmişti sizden.
Leo mu?
Hayır. Üvey kardeşiniz Dimitri.
Siz Ali Kemal'i tanıyor musunuz?
Dimitri'yi tanıyorum. Evet. Annesi Veronika kız kardeşim olur. Dimitri çok iyi. Onunla gurur duyuyoruz. Geçmişinin yükünü sırtından attığından beri tam bir Yunan beyefendisi gibi yaşıyor.
O ne demek?
Yani Yunanistan'a, oradaki hayata, geleneklere çok güzel uyum sağladı demek. Hatta kendine yepyeni bir hayat kurmaya hazırlanıyor. Ailemize, asil köklerimize layık bir kızla evleniyor. Tebriklerinizi iletirim.
Hiç lüzumu yok.
Sizler de kendinize dikkat edin. Osmanlı eski Osmanlı değil. Simirni de eski İzmir değil.
Şuna bak. Bunca mezalimin sorumlusu o değil sanki. General Cevdet de uyandı ya, ona katılır artık. Görüyor musun abla? Abla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.